Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Karaman'ın milletvekilleri, kıymetli protokoller, Karaman'ın değerli çiftçileri, bu tesisin açılışında sizleri görmekten son derece mutluyum. Karaman'a böyle bir tesis kazandırmasında bize Tarım Bakanlığı'nın yapmış olduğu projeden dolayı çok mutluluk duyuyoruz. Bu projelerin devamını diliyoruz. Son bir haftada maşallah ilimize bakanlarımızın ziyareti sevindirdi ama ben özellikle Karaman'ımızın tarım kenti olmasından dolayı Tarım Bakanımızın gelmesi bizi ayrıyeten sevindiriyor. Sayın Bakanımızın açıklamasında dediği gibi güçlü Türkiye için, güçlü tarım için yapacaksak güçlü tarım için çalışmamız lazım. Biz de bu tesisi Karaman'ımıza kazandırmış bulunuyoruz. Ben son olarak Karaman İl Müdürlüğümüze, Tarım İl Müdürlüğümüze ve değerli personellerine çok teşekkür ediyoruz. Bu tesiste emekleri büyük. Tekrar Sayın Bakanımıza, illerimize teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sayın Müftü Hocam da burada. İnşallah duasını ona da eklerse. Son zamanlarda kış artık Karaman'da kuraklık hale geldi. İnşallah bu sene güzel bir kış geçiririz de ürünlerimiz ve hububatlarımız değer kazanır. Bu manada hepinize tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli hazirun. Bugün tarım üretimi açısından ülkemizin en önemli illerinden bir tanesindeyiz. Çok farklı yerlerinde çok farklı özellikleri olan, gerçekten bu ülkenin gıda arz güvenliği açısından önemli kilit noktada olan bir şehir Karaman. Bu özelliğini elbette çok daha ileri seviyeye getirmek için bizlerin de hep beraber omuz omuza çalışması gerekiyor. Bugün burada tohum eleme tesislerindeyiz. Bizler hep bazen bize anlatıldığı şekliyle doğruları veya yanlışları doğru olarak biliriz. Bu konuda tohum konusu bunlardan bir tanesi. Hep bize söylenen o ezberlenmiş klişe şeyler, işte tohumda dışa bağımlıyız vesaire. Bunların hiçbirisinin doğru olmadığını bir kez de buradan tekrar edelim. Ülkemizde kullanılan her 100 kilogram ürünün 97 kilogramı bu ülkenin topraklarında üretiliyor.
Dünyanın 117 ülkesine de ihracat yapıyor bizim tohumcu firmalarımız. Türkiye'nin ihtiyacını karşılamanın yanı sıra aynı şekilde dünyanın farklı ülkelerine de ihracat yapabiliyor olmak buradaki kabiliyeti ve kapasiteyi göstermiş durumda. Burada bir diğer önemli husus da bakanlığımızın farklı desteklerle üretimin farklı kesimlerini desteklemesi, tohum konusu da, tohum sektörü de bunlardan bir tanesi. Özellikle Avrupa Birliği fonları, kırsal kalkınma destekleri, bakanlığımızın doğrudan ya da dolaylı diğer destekleri bunları cesaretlendirici ve üretimi artırmaya dönük faaliyetlerimizin, amaçlarımızın, hedeflerimizin karşılanmasında önemli bir nokta. Bu organize sanayi bölgesine, yani Karaman Organize Sanayi Bölgesi'ne girdiğimiz andan itibaren hemen hemen birçoğunda bakanlığımızın kırsal kalkınma desteklerinin yer aldığını gördüm. Bu da beni son derece mutlu etti. Demek ki sadece üretmek değil, aynı zamanda üretmiş olduklarımızı, yani o tarım ürünlerini katma değerli bir hale getirmek de bu yolla mümkün. Ben tekraren söylüyorum, tohumculukta dünyanın önde gelen ülkelerindeniz. Bu konuda otorite olmakla alakalı çok ciddi mesafe kat etmiş durumdayız. Bundan sonraki dönemde bu ve benzeri tesislerle bu pozisyonumuzu daha da güçlendireceğiz inşallah ve ülkemizin ekonomisine, tarımsal üretimine katkıda bulunmaya hep birlikte el ele, omuz omuza devam etmiş olacağız. Ben tekrar bu tesisin hem ülkemize hem Karaman'a hem üreticilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi geldik açılış yapma zamanı. Duamızı yapalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sen buradan içeriye
Ona doğru kayalım mı beraber?
Tabanında.
Bakalım alıyoruz.
Organik.
Geçti.